Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce eğer hızlı ve güvenilir bir şekilde D L veya hesap almak istiyorsanız akcepin nokta com'dan yedi yirmi dört beş dakika içinde D L alabilirsiniz. Eğer siparişler otuz dakikayı geçerse de yüzde elli bonus olarak D L'niz size geliyor. Eğer ilgileniyorsanız açıklamadaki linkten akcepin nokta com'a kayıt olup BERKOK kodunu kullanarak ilk alışverişinizde de yüzde beş bonus alabilirsiniz. Arkadaşlar eğer kasino oynamak istiyorsanız şu an güncel link birlik notax sekiz, bu ban yediğinde dokuz, ondan sonra on diye gidecek. Eğer hosterlik veya şikayetleriniz olursa da Instagram'dan team nokta birlik g t'ye başvurabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berker. Bugünkü videomuzda bir V L'niz bile olsa on V L'niz, yirmi V L'niz, ne kadar V L'niz olduğu fark etmez. Her şekilde profit edeceğiniz bir profit taktiği göstereceğim. Bir V L ile de yapabilirsiniz, on V L ile, beş V L ile, ne kadar varsa fark etmez ve V L'nizi katiyen ikiye katlıyorsunuz bu taktikle. Yani çok pahalıya falan almadığınız sürece ve ben bu videoyu yayınladıktan bir süre sonra insanlar çok fazla yapmaya başlayacak. O yüzden biraz daha o profit şeyi düşecek ama şu an videoyu yayınlamadan önce ben bu beş V L'yi on V L, yani dokuz olur, on bir olur, on iki olur, sekiz olur ama iki katına çıkarabiliyorum. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bountiful Lattice Fence diye bir tane eşya var. yüz yirmi pere falan bloğunu alabiliyorsunuz. Seed'ini de on sekiz on dokuz pere rahatça satabiliyorsunuz. Şimdi bu niye bu kadar ucuz? İnsanlar gidiyor root farm yapıyor. Ondan sonra o root farmlarda en sonunda gemslerini aldıktan sonra o blokları bir daha kırıp seed'e dönüştürmeye uğraşamıyorlar. O yüzden blokları ucuza satıyorlar. Tam tersine o root farmı ilk başta yapmak için de seed almaları gerekiyor. Çünkü blok alıp blok kırarak yapmak yine zor geliyor onlara. Bu yüzden bu iki şekilde de seed'ine çok fazla istek var. Bloğuna da çok az istek var. Bu yüzden biz bunu kullanıp bloğunu alıp kıracağız arkadaşlar ve bu şekilde de seed'ine satarak iki kat veya daha fazla bir profit elde edeceğiz. Ben şimdi İhemo'nun Discord sunucusundan yüz yirmi perden bulabildim blokları. Belki satılmıştır şu an, bilmiyorum. Satıldıysa eğer yüz on yüz on beş perden falan bulmaya çalışacağız arkadaşlar. yüz yirmi perden ben beş V L ile bloklarımı alacağım. Şimdi buraya droplayacağım ve kıracağım. Ne kadar seed olduğunu göreceğiz ve profitimizi hesaplayacağız. Zaten şu dünyada satacağım. Bu Soil Farm dünyasında satacağım arkadaşlar. Herkes buraya gidip satabilir. Seed alıcısı burada inanılmaz fazla var. Herkes almaya çalışıyor zaten. Mesela iki yüz on diyelim, yirmi perden olmuş oluyor. Sell seed iki yüz on dediğinizde direkt başınıza üşüşürler. Yani çok kolay bir satışı var. Hemen şimdi başlayalım. Arkadaşlar şimdi Discord'da yüz yirmi per olanların falan hepsi satılmış. Burada biri O M K U'da yüz yirmi per sattığını söylüyor. Ben şimdi buraya falan bakacağım. Onu bulamazsam da yüz on per olanları falan alacağım. Hadi ondan sonra görüşeceğiz.
All you do is waste my time, yeah. All you do is waste my time, yeah, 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 yeah.
yüz beş per bulabildim en fazla, yani daha ucuz bulamadım. Yani dün bulmuştum. Dün de video çektim de o biraz kötü oldu diye yeniden çekiyorum. Dün bulmuştum, yüz yirmi perden almıştım. Baktım o dünya gitmiş yüz pere çevirmiş. Herhalde bunun piyasası falan biraz değişiyor. Yani ben videosunu da çektikten hemen sonra almanızı tavsiye ediyorum. O yüzden eğer hala çok değişmemiş olursa piyasası. Şimdi biz bunları alalım beş V L'lik. Ondan sonra da kıracağız arkadaşlar ve kaç seed geldiğine, ne kadar profit ettiğimize bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi aldım hepsini. beş yüz yirmi beş tane şeyimiz oldu. Bu fence'imizden oldu. Ben şimdi bunların hepsini kıracağım. Bakalım ne kadar seed gelecek ve ne kadara satabileceğiz. Başlangıcımızda şöyle beş V L'den başladık. Ben bu beş V L'yi en az sekiz dokuz yapacağımızı düşünüyorum. En fazla da on iki on üç falan yapabiliriz. on iki on üç yapma ihtimali var çünkü ben yüz yirmi tane kırdığımda kırk üç seed falan gelmişti yani. Bunlarla da bakalım ne kadar yapacağız. Şimdi hızlandırıyorum buraları. Ondan sonra görüşürüz.
Keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God, don't
Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun. üç vuruşta kırılan bütün farmable'ları neredeyse şu şekilde kırabilirsiniz. Bir tane Mermaid Tail alıyorsunuz. Bir tane de Harvester alıyorsunuz. Bunu şu an lag olduğu için olmadı. Bunu bu şekilde böyle spamleyerek kırabiliyorsunuz. Şu an biraz lag var. O yüzden biraz olmadı az önce ama gördüğünüz gibi otomatik bir şekilde sadece W, ay W diyorum, D tuşuna ve boşluk tuşuna basıyorum şu an ve otomatik kırıyor. Tabii bir yerden sonra Growtopia'nın yirmi saniye veya on saniye bir basılı tutma süresi var. Ondan sonra vuramıyorsunuz ama böyle arada dura dura yaparsanız bu şekilde kolayca kırabilirsiniz. Haberiniz olsun.
it's going amazing for you, and you're not feeling blue. I feel the rain pour down my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God, don't feeling,
Evet arkadaşlar, şimdi bütün blokları kırdık. yüz otuz yedi tane seed'imiz oldu. Bu ya yedi ya sekiz V L falan ediyor. Yani burada ben biraz az aldım ama benim şansım biraz kötüydü. Ayrıca bakalım ne kadar sürmüş arkadaşlar. Buradan sisteme geliyoruz. Ha, en sonu göremiyorum ama yani bu kadar blok kırmak on dakika falan sürüyor. Onu söyleyeyim ben size. yüz otuz yedi seed'i ben şimdi satmaya çalışacağım. Ne kadara satabilirim bilmiyorum. on sekiz on dokuz perden satmayı deneyeceğim. Bu kadar blok kırmaya yani üç hit iki V L üç V L falan kar ettik. Siz eğer blokları daha ucuza bulursanız daha da kâr edersiniz ama bunun piyasası sanırım biraz değişiyor yavaş yavaş. O yüzden biraz hızlı olmanız lazım eğer kâr etmek istiyorsanız bu şekilde. Şimdi bu seedleri satalım ve bakalım ne kadar profit edeceğiz.
God, don't feeling good. Yeah, but but when off I go, Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline.
Arkadaşlar ben şimdi kaçtan satıyorum? on dokuz buçuk tanesini bir V L'den satıyorum. Ama şöyle bir şey var. Ee, şu an iki V L. Lan adam gitti. Neyse ben bunu satarım yani. Kolay zaten bu kadara satmak. Şu an kim trade attı? Trade A Q S C. Şu an mesela yüz otuz tane seed'imiz geldi diyelim. Bunu ben on sekiz çarpı yedi diyelim. Yok, on sekiz çarpı yedi değil bir saniye. Ha, evet. on sekiz çarpı yedi diyelim. yüz yirmi altı. yüz yirmi altı tane seed'ini de yedi V L'ye satabilirsiniz aslında. Ben burada daha hızlıca satmak için böyle yapıyorum. Bu adamın da interneti çok kötü galiba. Adam ikide bir düşüp duruyor. Ben şimdi bunları satacağım arkadaşlar. Ondan sonra da hani bunu eğer on sekiz perden satarsanız bir on bir seed falan da size kalıyor. Yani bu kadar kırdığınızda V L'nizi bir buçuğa falan katlıyorsunuz arkadaşlar bu profit taktiğiyle. Eğer oyuna yeni falan başlıyorsanız bence gayet iyi. Küçük küçük maslar yapmaktansa bu şekilde ilk D L'nizi ya da ilk V L'lerinizi kasmak bence daha mantıklı. Şimdi siz gidip mesela dirt farm yaparak V L kasmaya çalışsanız üç bin bloğu kırma zorluğunda diyelim. Ben az önce beş yüz tane kırdım. Kaç? iki buçuk V L kastım. iki buçuğu altı ile çarparsak on beş. on beş V L kasıyorsunuz mesela dirt farm yapacağınıza bunu yaparsanız hem X P kazanıyorsunuz bayağı güzel bir şekilde. Ben bu arada level atlamışım. Ne ara atladıysam. Hem de on beş V L, yani dirt farm yapacağınız sürede on beş V L kasıyorsunuz. Dirt farm yaparsanız sekiz dokuz V L kasarsınız. Yani onun iki katı kasıyorsunuz. Bence gayet güzel bir taktik. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Eğer taktiği sevdiyseniz ve deneyecekseniz alttan iki dakikanızı, iki saniyenizi ayırıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.